Bugün yaklaşık olarak %5 civarı bir düşüş yaşanmış. Hisse senedi son 3 gündür Borsa İstanbul'daki bu satış baskısına direnmeye çalışıyordu. Ama bugünkü bu piyasadaki genel satış baskısı endeksin gün içerisindeki %2'lere yakın olan düşüşündeki daha fazla direnememesi ile birlikte yaklaşık olarak %4.7'lik bir düşüş gerçekleştirmiş. Bu hisse senedinde bilanço açısından baktığımızda geçtiğimiz yılı çok gayet makul seviyelerde, yani iyi bir karlılıkla kapatmıştı. Yaklaşık olarak 415 milyonluk bir kar elde etmişti. Bu da hisse senedinin aslında ne ucuz ne de pahalı olduğu yönünde bir fikir veriyor. Yani şu an karlılık iyi ama fiyatın bulunduğu mevcut seviyeler itibariyle aslında buralardaki fiyatlamaların makul olduğunu gösteriyor. Ama şöyle bir şey de var. Birçok mesela hisseye baktığımızda 200 günlük ortalamanın altında. Birçok hisse 60 günlük ortalamanın altında. Mesela endeks de Borsa İstanbul BIST 100 endeksi de 60 günlük ortalamanın altında. Şimdi bu hisseye baktığımızda daha güçlü bir trend görüyoruz. Yani endekse göre biraz daha direnen bir yapısı var. O yüzden buradaki düşüşte biz 61.50 seviyesini biraz yakından takip etmemiz gerekiyor. 61.50 seviyesinin altına gelmediğimiz sürece burada bu hisse senedinde tekrar biz yukarı yönlü bir hareket beklentisi içerisine girebiliriz. Bunun için de bizim için en önemli referans bu hissede 67 seviyesi. Yani burası kırıldığı andan itibaren bu hisse senedinde asıl o zaman yukarı yönlü bir trend net olarak artık başlıyor şeklinde yorumlayabiliriz. Ama şu an için 67 ve 61,5 fiyatları arasında biraz hisse senedi yön bulmak için yani dalgalı bir seyir izlemesini bekleyebiliriz. Ama genel olarak orta vadede yön yukarı görünüyor.
Peki.